Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraber sizlerin karşısındayım. Bugün sizlere dişli çarkları anlatmaya çalışacağım. Dişli çarklar dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Ee, kesilmiş dişlere sahip olan ve dönme hareketi, dairesel bir hareket yapabilen makine parçalarına biz ne diyoruz? Dişli çarklar diyoruz. Dişli çarklar, kaldıraçlar ve eğik düzlem gibi çok çok önceleri bulunan bir e, basit makine değil. Günlük hayatımızda modern e, harekete dayalı olarak çalışan makinelerin içerisinde mutlaka çoğunlukla bulunuyor. Mesela arabayı düşündüğünüz zaman arabanın içerisinde çarkları görüyorsunuz. Veya işte çamaşır makinesinin içerisinde hareketli parçalara sahip olan, özellikle elinizde kol saati varsa, analog saat, dijital saatten bahsetmiyorum. Veya duvar saatini, bozuk bir duvar saati varsa içini e, kırdığınız zaman ne yaparsınız? Bu dişli çarklara görebilirsiniz. Dişli çarkların görevi nedir? Bir yerde oluşturduğunuz hareketi ne yapmaktır? Başka bir yere aktarmaktır. Ama nasıl aktarmak? Şimdi mesela ben şu dişli çarkı döndürdüğüm zaman bu dişli çark e, bu hareketi kime aktarıyor? Hemen onun bağlı bulunduğu kime aktarıyor? Diğer çarka e, aktarıyor. Aktarırken bu aktarım yapıldığı zaman buradaki hızla aynı bir hızla mı aktarım olabiliyor? Duruma göre ne yapabiliyor? Duruma göre değişebiliyor. Yani dişli çarktaki amaç bir yerdeki hareketi başka bir yere e, hareketin yönünü veya nesini değiştirerek, hızını değiştirerek aktarmaya yarayan aletler dişli çarklar diyebiliriz. Evet, mesela burada görüyorsunuz birisi büyük, birisi küçük bir dişli çark. Şimdi burada baktığımız zaman e, bizim çarkların dönme yönlerine şey yapalım. Mesela saatimize, evdeki saate baktığımız zaman saatte yelkovan ve akrep hangi tarafa doğru dönüyor? Şöyle çizecek olursam bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru dönüşler için ben hangi kavramı kullanacağım? Saat yönü diyeceğim. Bunun tersi olan dönüş yönlerine ise saat yönlerinin nesi ismini vereceğim? Tersine dönüş yapıyor diyeceğim. Örneğin bu dişliye A dişlisi diyeyim, bu dişliye de ne diyeyim? B dişlisi ismini vereyim. Peki A dişlisi, A dişlisinin kaç tane dişi olsun? Şu her şeye ben ne diyorum? Her böyle kesilmiş parçaya, e, çıkıntıya ben ne diyorum? Diş diyorum. A dişinin kaç tane dişi olsun? altmış tane dişi olsun.
Peki B dişlisinin kaç tane dişi olsun? Onun diş sayısı daha az. yirmi tane nesi olsun? Dişi olsun. Peki burada neleri bilmem lazım? Bir, dönme yönlerine karar vereceğim. Ben şimdi mantıken baktığımız zaman bu A dişlisini saat yönüne doğru döndürürsem kaç tur döndüreyim onu da söyleyelim. Bir tur döndürürsem. Bir tur döndürmek demek mesela şu dişli, şu diş ne yapacak bir tur dönmesi için? Toplamda kaç tane diş gitmesi lazım? Kaç dişlik bir yol gidecek? altmış dişten oluştuğuna göre altmış dişlik ne yapacak? Yol alacak. Ne kadarlık bir şeyde bir turda altmış dişlik ne yapar? Yol alınır. Kural şu, bunun bağlı olunduğu farklı bir dişli varsa o da ne yapmak zorunda? altmış diş kadar yol almak zorunda. O zaman ben büyük A dişlisini bir tur döndürdüğüm zaman B dişlisi bir tur dönmeyecek. Çünkü B dişlisinin diş sayısı kaç? yirmi diş. Bu altmış dişlik yol gidiyorsa bu da altmış diş dönmek zorunda. altmış dişlik bir, bu bir tam turda yirmi diş yol alıyor. O zaman altmış diş yol alması için ne yapması gerekiyor? üç tur dönüş yapması gerekiyor. Peki mantıken düşündüğümüz zaman A dişlisi saat yönünde döndüğü zaman B dişlisi bakın bu bunu ittirdiği zaman bu tarafa doğru bu ne yapacaktır? Saat yönünün tersine doğru ne yapacaktır? Dönüş yapacaktır. Eğer dişliler bu şekilde birbirlerine geçmişlerse e, dönüş yönleri ne olacaktır? Ters olacaktır. Evet, üç tur döndü. Peki üç tur dönmesi demek ne demek? A ve B dişlisinin tur sayıları farklı. Aynı zamanda yani aynı sürede birisi bir tur dönüyor, altmış diş gidiyor, bir tur dönüyor. Birisi üç tur dönüyor. Peki kim daha hızlı diyebiliriz? A ve B dişlerinin hızları aynı mı? Hayır. üç tur dönen B dişlisinin ne yaptığını söyleyebiliriz. Daha hızlı döndüğünü söyleyebiliriz. Örneğin e, bunu ne yapabiliriz? Şuradaki animasyondan da ne yapabiliriz? Görebiliriz. Burada şu dişli, büyük dişli hangi tarafa doğru hareket ediyor? Saat yönünün, hemen şöyle çizecek olursam, hemen şöyle çizeyim. Saat yönünün tersine doğru dönerken Öbür dişli hangi tarafa doğru dönüyor? Ters yönde, yani saat yönünde ne yapıyor? Dönüyor. Hemen şöyle tıklayalım tekrar. Dönüş yönlerinin ne olduğunu, birbirine neden zıt olduğunu ne yapalım? Anlayalım istiyorum. Evet. Tabii burada bazen e, size ne vermeyebilir? Size bazen burada diş sayısını vermeyebilir. Diş sayısı da olur. Diş sayısını vermezse bunların neleri de olabilir? Yarı çapları da ne olabilir? Olabilir. Örnek verecek olursam büyük dişlinin yarıçapı kaç santimetre olsun? Büyük dişlinin yarıçapı on iki santimetre olsun. Ufak dişlinin yarıçapı kaç santimetre olsun? üç santimetre olsun. Yani bunlar diş gibi de düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu kaç tur atmış olsun? iki tur atmış olsun. Evet, bu iki tur atarsa ne yapacağız? Yani gitti bir turda on iki gitti diye düşünmüş olsak, hani e, yarı çapıyla doğru orantılı on iki gittiğini varsaysak, iki turda gideceği yol ne kadar gibi düşünebiliriz? yirmi dört. Yani yarıçapı diş gibi ne yapabiliriz? Yarıçapı diş gibi düşünebiliriz. on iki santim sanki on iki dişi varmış gibi düşünebiliriz. Bunu da ne gibi düşünebiliriz? üç santimi üç tane dişi var gibi. yirmi dört gitmesi için bunun kaç tur dönmesi lazım? sekiz tur dönmesi gerekiyor diyeceğiz. Evet. E, buradan da ne yapıyoruz? Böyle gençler e, bir çıkarımda bulunabiliriz. Evet, yine gördüğümüz şeylerden bir tanesi e, bisiklet. Bisiklette de dişliler var ama dişlilerin gördüğünüz gibi bağlanma şekli biraz farklı. Arada bir zincir kullanılmış. Zincir kullanılması neyi değiştirir, neyi değiştirmez? Şimdi birbirine daha deminki gibi geçtikleri zaman dönme yönleri tersti ama bisiklette zincir olduğu için ve zincir böyle düzgün bir şekilde bağlandığı için dönme yönleri ne olacak? Aynı olacak. Örneğin bu bu tarafa doğru e, dönecek. Bu da ne yapacak yine? Aynı şekilde dönüş yapacak. Dönme yönleri aynı. E, dönme tur sayıları aynı olmayabilir. Örneğin şunun kaç tane dişi olsun? Mesela atıyorum. Bunun kırk tane dişi olsun. Bunun da kaç tane dişi olsun? on tane dişi olsun. Bu öndeki bir tur atarsa arkadaki ne yapacak? kırk gitmesi için dört tur atması gerekecek.
Evet, yine bakın burada zincirle bağlandığını ne yapıyoruz? Zincirle bağlandığını yine görebiliyoruz. Tabii bazen e, böyle bisikletteki gibi veya buradaki gibi dişliler arasındaki zincirler düz bağlanmayabiliyor. Biz bu çapraz bağlanmaya ne diyoruz? E, ters bağlanma diyoruz. Ters bağlanma olması vesilesiyle e, ad üzerinde ters bağlandıkları için buna mesela A dişlisi dersem, buna B dişlisi dersem, A dişlisi bu tarafa dönerse B dişlisi ne yapacaktır? Tersi yönüne dönecektir diyebilirim. Hadi bir soru yapalım. Mesela şu ortadaki otuz tane dişi olan ne yapsın? E, burada tam tamına kaç tane tur atsın? üç tur atmış olsun. Saat yönüne üç tur atmış olsun. Acaba birinci ve sondaki dişli kaç tur atar ve görüntüsü nasıl olur diye ne yapalım düşünelim. Bir turda gittiği yol otuz. üç turda toplamda kaç e, diş gider? doksan diş yol gider. O zaman ona bağlı olan bütün dişlerde doksan olması lazım. Peki altmış dişi olan birinci diş kaç tur gitmesi lazım? Bir tur gitse altmış, doksan diş gitmesi için kaç tur gidecek? Bir buçuk tur gidecek. Peki sondaki dişliye baktığımız zaman on dişi var. doksan dişlik yol gitmesi için kaç tur gitmesi lazım? dokuz tur gitmesi lazım. Peki görüntüleri nasıl olur? Şimdi bir tam tur attığı zaman bir dişli, bir tam tur attığı zaman mesela A harfi burada ya. Bir tam tur atmak demek ne demek? Herkesin bulunduğu yere ne yapması? Gelmesi, tekrardan ne yapması? Geri gelmesi demektir. Tam turlarda görüntü ne yapmayacak? O yüzden değişmez. Bir tur at, bir tam turda da aynı. dokuz tam turda da görüntü ne yapmaz? Değişmez. Ama e, turlar çeyrek veya yarım olduğu zaman değişir. Şimdi A'yı düşünün. Şu dört bölmeye ayrılmış. Bir tam turda kendi yerine gelecek. Kendi yerine gelmesi için kaç bölme yer değiştiriyor bir tam turda? Bir, iki bölme yer değiştirdi. Üç bölme yer değiştirdi. Ve dördüncü bölmeyi yer değiştirdiği zaman kendisi ne yaptı? Buldu. Demek ki bir tam turda herkes dört bölme yer değiştiriyor. Peki bir buçuk tur, bir tam turu geçtim. Bir tam tur önemli değil, aynı. Yarım turda, yarım turda ne yapacak herkes? İki bölme yer değiştirecek. Ama hangi tarafa doğru iki bölme? Burası son derece önemli. Şimdi ben bu dişliyi saat yönüne çevirince Bu dişli hangi tarafa doğru dönecek? Saat yönünün tersi. Bu dişli saat yönünde, bu dişli saat yönünün tersine dönecek. Birinci dişlimiz saat yönünün tersine bir buçuk tur dönecek. Tam tur önemli değil. Yarım turda herkes iki bölme yer değiştirecek. O zaman görüntümüz nasıl bir hal alır diyecek olursak, şöyle dört bölmeydi. Herkes e, saat yönünün tersine doğru iki bölme. Yani A buradaydı. Önce buraya gelecek. Sonra ne yapacak? Buraya gelecek. A burada olacak. B bir, iki. B de ne yapacak? B de burada bu şekilde ne yapacak? Olacak. Daha sonra D ve C şeklinde ne yapacak? D ve C şeklinde bir görüntü olmuş olacak. Görüntü sorularında ne yapacağız? Bu şekilde düşünmemiz lazım. Tam turlarda görüntü ne yapmaz? Değişmez. Evet, hemen bir örnek soru yazdım. Dört tane dişliden oluşan bir e, şeyden e, sistemde sistem görüyoruz. Burada A dişlisini kaç tur döndüğümü, döndürdüğümü varsayalım. A dişlisini saat yönüne üç tur döndürdüğümü varsayalım. A dişlisini saat yönüne üç tur döndürürsem ne olur? Hemen ne yapalım? Beraberce bakalım. A dişlisi bir turda altmış diş gidiyorsa üç turda kaç tur e, kaç diş yol alacaktır? yüz seksen. Peki A dişlisinden bu hareketi kim alıyor? B dişlisi. Ona göre hesaplayacağım. Kim kime aktarıyor? yüz seksen. B dişlisinin diş sayısı kaç? yirmi. Peki B dişlisinin yüz seksen diş gitmesi için kaç tur dönmesi lazım? dokuz tur dönmesi gerekiyor. Peki hangi yöne doğru dönecek? Bunlar birbirine temas ettikleri için dönme yönleri ne olacak birbirine? Zıt olacak. Yani B dişlisi saat yönünün tersine ne yapacak? Dönecek. Peki B dişlisi hareketi kime aktarıyor? C'ye mi D'ye mi? D büyük dişli karşı tarafta. B dişlisi C'ye aktarıyor. O yüzden hesabımı kime göre yapacağım? C'ye göre yapacağım. yirmi çarpı doksandan yüz seksen diş ilerliyor demiştik. O zaman C de ona bağlı olacak ve yüz seksen e, diş gitmesi için diş sayısı ondu. Kaç tur dönecek? on sekiz tur. Hangi yöne doğru? Düz bir zincirle bağlandığı için bisikletteki gibi dönme yönleri farklı değil. Ne olacak? Aynı olacak. Kaç tur?
on sekiz tur gidecek. Şimdi burada bir enteresan bir durum var. C ve D. C ve D, C dişlisi küçük bir dişli, D dişlisinin üzerine ne yapılmış? Bir eksenle çakıştırılmış. Yani bir çivi veya vidayla ne yapmış? Birbirlerine geçirilmiş. Hani göbekten bağlı mısın derler, derler ya mesela insanlara. Hep birlikte hareket eden, hep birbirinin davrandığı gibi davrananlara birbirine göbekten bağlı derler. Biz dişlilerde böyle üst üste getirilip bir eksenle birleştirilen dişlere nasıl diyoruz? Çakışık eksenli, çakışık eksenli dişli diyoruz. Bunların dönme yönleri ve dönme tur sayıları aynıdır. C ufak dişlisi on sekiz tur döndü, döndü. Onunla çakışık eksenli olduğu için büyük dişli de ne yaptı? on sekiz tur dönecek saat yönünün tersine doğru. Evet, bunu zaten anlamışsanız pek de fazla bir sıkıntınız olacağını zannetmiyorum. Evet, bisiklette birçok vites var. E, vitesteki şey nedir? Viteste hızları neye göre ayarlarız? E, öndeki ve arkadaki dişleri ne yaparız? Dişleri değiştirerek e, hareketin hızlandırılmasını veya yavaşlamasını ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz. Bu da günlük hayattan bir örnek olarak ne yapsın? Kalsın diyelim. Evet, e, dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki e, konuda görüşmek üzere.